Brother making these ends. I'm that brother who you. I'm that brother who you. Trying to kill my crew, trying to kill my team.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün videoyu alayamadım, çok üzgünüm. Size bir duyuru yapacağım. Bugün duyuru yapacağım. Sırf bu duyuru videosu gelecek. Bunun için de çok özür dilerim. Arkadaşlar, ben artık hafta sonları iki tane bilgi videosu çekeceğim. Hafta içleri de bilgi videosu çekeceğim. Yani kanalda daha az oyun içeriği olacak ama daha çok bilgi kanalı olacak. Umarım beni saygıyla karşılarsınız. Yani biraz bilgiye yönelmek istiyorum. Sonra tekrar oyunlara döneriz. O yüzden arkadaşlar böyle bir duyuru yaptım. Şimdi videoyu like atmayın. Atmanızı çok gerektiren bir video değil ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.